Üstün harf alıştırmaları. Fetha. D, R, K, D, R, K. D, R, C, Derace. Bak ne yaptık? Del demiyoruz. Üstün harekeleri var ya, ona göre okuyoruz. D, R, C, Derace. V, R, D, Verade. V, Z, Ra, Vezera. Ra, Z, K, Razeka. E, C, L, Ecele. V, Z, N, Vezene. Z, peltek, Z, H, B, Zehebe. V, C, B, Vecebe. V, C, D, Vecede. V, L, D, Velede. E, K, L, Ekele. K, Z, B, Kezebe. C, Z, B, Cezebe. Z peltek. C, Z, R, Cezera. Bak, bu da keskin. Küçük olunca aşağıdan böyle bağlanınca peltek, böyle yukarıdan bağlanınca aşağı doğru inince keskin. Tamam. T, R, K, Terake. N, Z, L, Nezele. Bak büyük, keskin yani. Z'nin vızıltısı duyuluyor. Z diye. E, M, R, Emera. K, S, R, Kesera. S harfin ortadaki yazılış şekli. K, S, B, Kesebe. K, T, B, Ketebe. C, L, B, Celebe. V, S, peltek, B, Vesebe. E, C, R, Ecera. Ra, Z, K, Razeka. Sa, D, K, Sadeka. Bunu G harfi gibi düşünecektik. K, yani K değil. K, Sadaka. Bu da öyle. Razeka, Sadaka. Yine bak. K, Feraka.
F, Ra, Ga, feraka. Sa, D, Ra, sadera. Ga, D, Ra, gadera. E, B, L, ebele. D, H, L, dehale. H'nın hırıltısı duyulacak. H, dehale, H. Yine aynı şekilde H. Normalde bu aşağı doğru böyleydi ya ama kelimenin başında işte bu şekil geliyor. Ne dedik? Burayı gördüğümüz zaman tanıyacaktık. H, L, D, halede. Ra, Sa, D, rasade. H, S, D, hasede. Ka, T, L, katele. C, L, D, celede. H, L, K, halaka. V, K, B, vekabe. N, Sa, Ra, nesara. H, B, Ra, habera. Sa, B, Ra, sabera. E, F, K, efeke. E, H, Z. H kalın kalın hırıltılı, Z peltek. H, Z, ehaze. Yani Z derken dilin ucu üst ön dişlerden dışarı çıkıyordu. Ehaze. E, V, L, evvele. E, M, L, emele. E, B, G, ebeka.